Alo hayatım.
İndim şimdi taksiye binip geleceğim.
Şiva saçmalama, ne taksisi ya? Otobüse biniver, akbilim var yavrum. Çiyan ya. Göbeğimden pamuklu ne var? Sen git hadi, tamam geliyorum ben.
Ben senelerdir onların üstüne falan mı yatıyorum?
Ya git abi, annem neyini arayacaksın annemi? Manyak.
Toygan.
Has diye atıyorsun ya. Has dedi 2 kuruş 3 kuruşmuş o. İyi misin?
Kurban olayım ne olur.
Toplama ya, yapma peçeteyi. Mıslığı açtım, hiç mıslık sıfır su. Çift 0 34.
301.67 kuruş ödemeniz bu. Susuzluktan kahrolurdu.
WhatsApp'tan at adresini.
Toygan.
Düşmüştüm. Üstüm başım bir şey oldu. Dalga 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 dalga. Yavrum işlemeli bu. Bunu neye vereceksin?
Saçmalama ne olur ya.
Bak görüyor musun? Esner. Atma abicim, atma. İstemiyorum atmanı.
Vallahi kafayı yiyeceğim.
Alo. Ha abi geldim geldim ya. Önden geldim ben. Promosyon bilet buldum, uçak bileti. <laughs> Bedava. Valla iki damacana su fiyatına aldım bileti ha. Şiva öbür uçakla geliyor abi, o pahalıydı öbür bilet. Ben onu almadım. Gelir ya o da bir saate falan. Şeyle gel, otobüsle gelecek. Tak. Yok taksiye binmesin abi, para ya. Dur abi ben arayayım seni ya, yeni geldim, evimi evi açayım. Hadi tak. Hayırdır siz burada bizim evin önü bu? Hayırdır?
Ha şey varisi çekiyor da burada.
Wireless mı?
Ha.
Bizim wireless mı açık? Ne?
Açık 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 bayağı açık.
Adı ne şeyin wireless'ı?
Habersiz kullanan şerefsizdir.
Habersiz kullanan şerefsizdir. Lütfen kendiniz benim hesabımı kapatır mısınız? Çıkar mısınız? Niye açık kalmış o ya?
Bir şey indirdim ya.
Ne, bir indirdiniz mi? Kaç? Ya lütfen o benim bana göre ayarla. Kapatın çık. Ne beleşçilik bu ya? Çekil git kendi evine.
Hiçbir şey indirdim yani.
Yürü git. Üç beş bir şey indirmiş. Saygısız. Gider misiniz lütfen buradan? Yıkılıp gider misiniz şuradan?
Cimri.
Saygısız, git kendine wireless al. Nasıl açık kalmış wireless ya? Ulan inşallah yüksek bir şey indirmemiştir ya. Sen ara bana, dünya fatura geldi ya. Hah. Alo hayatım.
Efendim neden çaldırıp kapatıyorsun Toygan?
Yavrum 18-20 lira bana fatura geldi şimdi, boş ver şey. Ne yaptın, indin mi sen?
İndim şimdi taksiye binip geleceğim.
Şiva saçmalama, ne taksisi ya, otobüs var orada. Ben bir tane küçük mobilet motosiklete rica ettim, adamın arkasına atladım, çantayla geldim. Otobüse biniver, akbilim var yavrum.
Oldu. Yani elimde bu kadar valizlerle ben de motora bineyim. Ne yapacağım anlayamadım.
Lütfen hayatım bin otobüse, şey yapma da bir şey soracağım. Bu bizim wireless açık mıydı? Sen açık bıraktın bizim wireless'ı.
Ne valizesi Toygancığım, Allah aşkına elim kolum dolu.
Şivacım giderken herhalde açık kalmış bizim wireless. Kapıda çiyan gibi bir şey vardı. Bütün emmiş bütün. Kaç gigabyte falan aldı bilmiyorum. Bir şey indirmiş herhalde bizden.
Çok güzel yapmış. Oh eline sağlık.
Hayatım şey arasana bir internetçileri bir arada kaç gigabyte kalmış, ne kullanmış, onun ben parasını isteyeceğim.
Toygancığım görüşürüz.
Otobüse bin. Alo. Otobüse bin. Yüzüme kapı saygısız ya. Kaç gigabyte emdi herhalde. Çiyan ya. Of.
Heh, kolay gelsin.
Sağ ol canım.
Bak sizdiniz değil mi? Ha tamam. Saçlardan şey yaptım. Girmişsiniz burada tam bak sizin girdiğiniz saatlerde bunu şey yaptım. O internet wireless'ımı kullanmışsınız ya hanımefendi.
Nereye girmiş?
Biraz bir küçük çatışma yaşadık. 11 TL sizin ödemeniz var. 11.
Tamam
Değil mi? Ben bir şey indirmedim. Parayı alayım 11 TL. Ben niye vereyim sizin indirdiğiniz şeyi?
Yok ben vermem.
Hanımefendi beni avukatlarla mahkemelerle uğraştırmayın bak. Ben haksızlığa giremem. Benim 11 liram bakın sizin saatleriniz. Ben tam buraya gelmekten 10 dakika önce onda bir şey indirilmiş. Onun şeyini ben indirmedim. Ben indirsem ben şey yaparım. Siz indirmişsiniz, siz şey yapın. Lütfen 11 liraya alayım.
Yok ben indirmedim. Ya, sağ ol.
Bakın ben de indirmedim. Burada indirttirmeyin bana yani.
İndir.
Hanımefendi bak arkadaşlarınız yanında indiririm o zaman şey olur yani.
İndir, indirmek istiyor. İndir.
Kendiniz indirmişsiniz bunu. Siz indirin bir daha indirin o zaman isterseniz.
Sen indir canım abi.
Ben niye indireyim ya? Ben indir.
İndir.
Tamam kendin indirmişsin parasını ver o zaman.
Ne? Al vereyim. Vereyim indir.
Ver.
İndir.
Ver 11 liraya alayım.
Tamam. Ne?
Ben ne vereyim yani? 11 üst.
Al ya al. Al. Al.
Ne var orada? Tamam alayım.
Ya al al 10. 12. Al 12 verdim al.
12. Tamam ben 12'ye bir şey indiremem ama tamam hadi. Bir daha da şey yapmayın habersiz. Oldu sağ ol.
Al bunları da al. Bunları da indir.
Saygısızlık yapma. Ben dilenci değilim. Kendi hakkımı aldım yani. Ay ya valla 10 numara olmuş ha.
Toygan.
Ne?
Ne yapıyorsun?
Bir şey yok şey.
O ne?
Pamuk.
Ne pamuğu?
Ya tamam işte göbeğimden pamuklu ne var? Sen git hadi tamam geliyorum ben.
Göbeğinden pamuk. Ne saçmalıyorsun? Ne pamuğu ya?
Şiva yastıkların için yıllardır ben bununla dolduruyorum zaten. O yüzden rahat senin yastık, yorgan hepsi ben
Neyle neyle?
kendi göbek pamuğumla şey yaptım hep.
Ben senelerdir onların üstünde falan mı yatıyorum?
Ne var Şiva ben senin neyinim yani? Benden mi iğrendin anlamadım. Kendi göbeğimle kendimden çıkan bir ürün bu benim. Kendim üretiyorum.
Ay sen kafayı yedin herhalde. Ben bunları dışarıdan aldım falan zannediyorum. Ne demek ya göbeğimden çıkan pamuklarla doldurdum?
Ya elin yorgancısına niye ben dünya kadar bir tane yastığı kaç yüz liraya veriyorlar?
Ay tamam bırak. Bırak hepsini atacağım bunları ben.
Bırakır mısın şunu? Tamam kendi yastığımı yapayım ben bırak.
Hayır yapamazsın. Bırakır mısın ya? Allah'ını seversen mikrop yuvası.
Kendi üretimim benim şeyim var. Neyi mikrop? Kendi içimden çıkan bir şey bu benim ya.
Hadi çıkar mısın lütfen?
Sakın onlara bir şey yapma bak.
Tamam tamam hadi hadi.
Tamam yorganı da yaptım ben.
Allah aşkına ya.
4 yılda yorgan yaptım.
Göbeğimle doldurdum diyor ya. Sen delirdin artık iyice. Gerçekten kafayı yiyeceğim sonunda. Yapma lütfen ya.
Şiva herkese anlatıyorsun ya gaz tüyü gaz tüyü diye herkese buna, bu benim tüyüm, kendi şeyim, kendi kılım şeyim.
İyi kendi tüyünle mutluluklar sana. Çıkar mısın?
Allah'ım ya Rabbim üretimimi de engel ol. Kendim üretiyorum, üreticiyim ben ya.
Dışarıda üret hadi lütfen.
Ya çık Allah aşkına ya. Sakın atma onları bak kesinlikle.
Adama bak ya.
Hah, aşkım. Şu bulaşık makinesini aç da.
O ne ya?
Kitapları koyacağım şuraya.
Ay Toygan saçmalama, kitap falan konmaz bulaşık makinesine, rica ediyorum artık iyice şaşırdın sen ya.
Cır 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 cır. Bu ne bu ya? Zaten elinde yıkıyorsun. Makineyi çalıştırmıyoruz. Kitap yer yok kitabı koyacak.
Ya kurban olayım bak lütfen yapma hayatım, canım, bir tanem, tamam mı? Ne olur böyle şeyler yapma artık.
Şiva bana deli muamelesi yapma, beni delirtme şu anda yani. Kitapları koyacak yer yok. Makineyi çalıştırmıyorsun. Makine çalışıyor, 3,5 saatte yıkıyor anormal makine. Burak ne yapıyorsun?
Bunlar burada konmaz, ben artık anneni arıyorum çünkü dayanamıyorum, tamam mı?
Ya kitabı annem neyini arayacaksın annemi?
Dayanamıyorum.
Makine zaten dünyayı yakıyor. 3 saat çalıştırıyorsun bir tane bardak için ya. Haşır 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 yıkıyor, ne yapıyor? Nerede lan bunun fişi?
Arıyorum anneni.
Tamam gel arama. Hadi bakalım.
Toygan.
Şiva ne yapıyorsun böyle sessizce?
Sen ne yapıyorsun?
Bir şey yapmıyorum, ne oldu? Git sen hadi.
Ne yapıyorsun?
Spor yapıyorum.
Ne yapıyorsun?
Tişörtümü şey yaptım ya bak. Ama bak şimdi bak sen de şaşıracaksın. Bismillah. Bakar mısın? Bu çamaşırlıktan daha yeni çıkardım, yıkandı. Ütüledim. Bakar mısın ütü şeyine?
Çok güzel olmuş.
Gerek yok kızım, buharlı ütü dünyayı yakıyor. Has diye atıyorsun ya. Has dediği 2 kuruş 3 kuruşmuş o.
Öyle miymiş?
Evet.
Kaç kuruşmuş?
Ya Şiva makara yapma şu an, ciddi söylüyorum. Onu yapıyorsun her seferinde, ben görüyorum yukarıda. Has has diye basıyorsun ya. Yaptım hayatım, varsa senin şeyleri getir.
Ya gerçekten bak. Vallahi tahammülüm falan bitti benim. Vallahi evi terk edeceğim ya. Tek başına yaşa bu. Ya bu cimrilik değil, pintilik. Bu nedir ya bu?
Bu mu? Eşim kıçıyla ütü yaptı değil mi evi terk edeceksin yani?
Evet edeceğim.
Buyur.
Buyur, sen buyur.
Camdan git. Camdan çık istersen. Getir şeyleri hadi, saçmalama getir. Getir tişörtlerini, ütülüyü vereyim. Allah'ım ya Rabbim ya. Kıskanç. Oturacaksın orada kolay tabii. Ben de yaparım aynısını. Ha.
Ya ne yapıyorsun?
Şiva sen beni mi takip ediyorsun evin içinde? İşin gücün yok mu? Git yani, bir şey yok. Bunları biraz şey yapacağım.
Bunlar ne?
Çay.
Yani.
Atmışsınız yani. Bu daha sabah yapılan çay. Çöpten çöpü kenara koymuşsun çöpe atmak için. Bu en az 200-300 kere çıkar. İçi çay bunun yavrum. Bunu hemen niye atıyorsun? Kurur bu. Çay kurur, tekrar içi yapılır. Peçeteyi bir kere kullanıp atmışsınız. Yıkadım bak mis gibi, tekrardan kullanacağım. Yapmayın ya. Bunlar para Şiva. İyi misin?
Ay. <laughs> Ay gerçekten bak bir şey olacak bana ya. Vallahi bir şey olacak bana artık ya. Vallahi bak kalbimden, yüreğimden, bir yerimden bir şey olacak yani. Bu asılır mı kurban olayım ne olur tamam.
Ya, toplama elini.
Bak lütfen ben alacağım tamam, ben kendi paramla alacağım. Bunlar peçeteyi asmış.
Yapma ya, yapma peçeteyi ya.
Peçeteleri asmış.
Ara ananı, ara ananı, ara ananı, eve git diyor, eve gidiyorsun.
Al al.
Git ananı ara, eve gidiyorsun.
Gidiyorum.
Hayret bir şey, şuna bak, daha bir sürü çay var. Ulan orucum kaçıyordu ya. Bak senin yüzünden mındar oluyordu orucum. Saygısız. Hale bak, saygısızlar suyu kesiyorlar bir de. 10 saat açmazsınız. Oraya bas, başı 5'e bas, 3'e bas. Yok sesinden tanı. Of.
Biz mi uğraşacağız ya? Al, bırak sen şey yap. Alo, buyurun su.
Neresi orası ya?
Su idaresi buyurun.
Ne biçim su idaresi telefonu açış şekli arkadaşım, millet kim var? Şirkette mi ora?
Beyefendi şu anda korona olduğu için evden çalışıyoruz. Buyurun, ben nasıl yardımcı olabilirim?
Ya sularımız kesik bizim. Yazlık ev burası. Geldim az önce musluğu açtım. Hiç musluk sıfır su. Hiç su yok yani.
Hangi bölge? Hangi bölge?
İç bölgelerdeyiz.
Abone no alabilir miyim?
1007 54.
Anne şarj kablosu nerede? Şarj kablosu.
Alo.
Alo, dinliyorum, affedersiniz.
Allah Allah. 1007 97 54 çift 0 34 23 60.
Şimdi 0 24 34 60 doğru mu?
Evet.
301.67 kuruş ödemeniz borcunuz bulunuyor. 3 aylık.
Bu 301 nasıl olur ya? 10 yılda ödüyor insanlar. Biz hiç su, ev kapalıydı. 301 lira olur mu ev şeyi?
Beyefendi borcu ben belirlemiyorum.
Ya onu lütfen 301 lirayı ben diyemem, ödeyemem. 301 liram yok zaten. Biraz yani küçük bir ödeme yapsak, açılsa bir yazlık dönem 2 ay kalıp gideceğiz zaten.
Korona indirimi var. İsterseniz ondan faydalanabilirsiniz.
Korona indiriminden yani bir ufak bir şey ödeyelim, tamam. 301 lirayı onu açalım suyu ya 2 aylık. Yani küsuratı ödeyelim, 1 lirayı ödeyelim, biraz açalım. Ufak kısık da olsa açalım az.
O zaman su çok az akar.
Önemli değil ya, az aksın yani. Duşmuş zaten, burada havuz var güzel, yıkanıyoruz.
Ya bir avuç gelir gelmez ben şey yapamam.
Tamam, 2 lira veren 2 avuç ya da 3 lira ya da 5 lira veren 5 avuç şey yapın.
Taahhüdüne veremem.
Her gün 5 avuç yeter ya. Yüzümüze çalmalık, yüzümüze çalmalık, elimizi yıkamalık, 5 avuç yeter.
Şöyle o şekilde olabilir ama ödemeyi şu an yapamazsınız. Çünkü şu anda kapalı her yer.
Yani ben
Ya ödemeyi yapsanız bile ancak 4 gün sonra açılabilir.
şöyle yapsak, isminiz neydi bu arada efendim?
Cansu.
Cansu Bey, ben yemin etsem burada, yani her şeyimin üstüne yemin etsem 5 avuç için,
Görüşmelerimiz kalite standartları bakımından kayıt altında zaten.
biliyorum ben, o yüzden kayıt da ediliyor. Buradan herkes şahit. Kayıt dinleyen arkadaşlara sesleniyorum. Yemin ediyorum pazartesi günü kendi ellerimle 5 TL'yi 5 avuç su için ödeyeceğim.
Hayır, öyle bir kampanya yok yalnız. Bir tek seferlik bir kampanya.
Ya sen bana güvenmiyor musun arkadaşım?
Atıyorum siz.
Ya ne insan şey...
Beyefendi, beyefendi, beyefendi.
Evet duydum. Niye 3 kere beyefendi? Duydum bir kere de.
Kuralları ben belirlemiyorum. Şirketimizin belirlediği kurallara ben uyuyorum.
Siz de uysaydınız zamanında. Yani neyse yani
Sen açamıyor musun şu an? Açmayacak mısınız onu?
şu anda açamıyorum. Eğer şu anda 1.67 kuruş yatırırsanız Perşembe günü suyunuz bir avuç açılır.
Sen evde mi yürütüyorsunuz işleri şu an?
Evet, evden yiyorum.
Nerede ev sizin? Ne taraftasınız?
Burada.
Orada, burada, nerede orada, burada? Sen adresini ver de ben sana getireyim parayı şimdi, hadi.
Şu anda kayıt altında sistemimiz, biliyorsunuz, bu şekilde konuşma yapamıyoruz.
Cansu Bey, ben parayı size getireceğim. 5 lirayı. Ya da şimdi açın, birkaç kova alalım, tekrar kapatın.
Ben bu beni aradığınız numara kendi numaranız mı?
Evet.
Ben sizi özelden arayacağım.
Arayın lütfen, bunu halledelim ya. Hadi 6 lira mı?
arayacağım.
Tamam. İlginize teşekkür ederim. Açılır değil mi bugün? Bir şekilde yaparız bir şey.
Ben sizi arıyorum şimdi, arıyorum.
Tamam, çok sağ olun. Teşekkürler. Allah arıyor ha. Alo.
Abi sen bana eğer 17 TL yollayabilirsin, ben sana abi bir aylık su ayarlarım.
Yavrum Cansucuğum, valla 17 büyük para, yapma ya. Ben o 300 zaten böldürecektim sizi. Bir 600-700 aya.
Abi bu bilgisayardan tek tuşla sileceğim bir aylık borcunu. Yani
Ya böyle bir sahtekarlık olur. Bak 300'ü, ben 300 TL'yi o zaman taksit yapalım. 700 aya bölün.
abi bölgedeki bütün suyun silme, işleme işlemi bende abi.
Of. Tam ne 17 lira nedir şimdi? Açılır mı su?
Ben açacağım abi 17 liraya.
Tamam. Nasıl parayı nasıl şey yapayım? Yollayayım.
Sen getirebilir misin eve?
Getir, ben bizim bir şey var, arkadaş var. Motosikletli. Ben de o buraya bıraktı. O tarafa yolu düşeriz.
Yalnız orada benim açacağım su şebeke suyu değil abi, kuyu suyu.
Ha. Fark ediyor mu? İçilmiyor mu? Ne yapılıyor?
Yani şöyle, yani suyu çekerken yosun gelebilir, fare dışkısı gelebilir.
Cansu Bey yapma ya. Hanım da gelecek şimdi. Bana önemli değil. Ben onunla yıkanırım bile ama hanım biraz titiz ya. Hanım sıkıntıya.
Abi şöyle bir şey yapabilirsen o çok iyi olur. Süzgeçler vardır bilir misin, makarna için kullanılan.
Evet.
Oradan süz abi o suyu. Bir de çok değil abi, yarım saat kaynat.
Tamam.
O zaman çok harika bir tat elde edersin.
Ben az önce bir tane wireless tartışması yaşadım. 11 lira aldım. Alacağımı aldım. Ben 11 lirayı sana getireyim. Cansu Bey aç şu suyu güzel.
Gerçekten yapamam.
Temiz taraf.
Gerçekten yapamam.
Allah cezanızı versin.
Gerçekten yapamam.
Tamam, sen evin adresini at bana, ben sana geliyorum birader. Tamam.
Samimi, samimi söylüyorum, yapamam. Tamam abi.
At sen birader adresi, tamam. Bana WhatsApp'tan at.
Ya biraz tehditkar bir konuşma gibi geldi de bana.
Yok yok yok. Ben sana vereceğim. 20 vereceğim hatta, tamam. At ya.
Abi yok.
WhatsApp'tan at adresini.
Yok ya, tamam ben vazgeçtim, yok ya. Teşekkürler, bu konuşmayı hiç yapmamış sayalım, olur mu?
Alo. Ben suyum kesik. WhatsApp'tan adresi at. At.
Hiç yapmamış sayalım bu konuşmayı. Ben sana yardımcı olmaya çalıştım.
Sakın telefonu kapatma bak yüzüme.
Yardımcı olmaya çalıştım sana su konusunda.
Canım adresini at ben.
Ödememişsin paranı demek.
Bak o.
Sadık bir insan değilsin borcuna. Bunu da buradan anladım.
Lan beni sinirlendirme, sen kimsin?
Susuzluktan orada kahrolurdu.
Özel numara. Ben senin özel numarandan şimdi bulduruyorum bak oğlum.
Susuzluktan kahrolurdu. Bir damla su bulamaz, tamam mı?
Tamam, o parayı sana ödettireceğim. Sen sahtekarsın sen.
Sen orada bir damla su bulamaz.
Sen su idaresi de değilsin, sen sahtekarsın.
Senin de aboneliğini ben şimdi iptal ettirmezsem
Telefonu kapat bak, burada insanlar var, beni sinirlendirme lan.
bana da Cansu demesinler. Sen görürsün.
Kapat lan.
Lan mı?
Lan.
Lan mı?
Lan. Seni bak ne yapacağım ben şimdi, seni buldurmazsam eğer.
Toygan.
Ne oldu hayatım?
Makineyi çalıştıracağım. Nerede kirliler?
Ya ben yıkadım, elimde yıkadım benimkileri. Gerek yok makineyi falan çalıştırmana. Dünya kadar dönüyor, 3 saatte yıkıyor, gerek yok.
Ya saçmalama, ver makineyi çalıştıracağım şimdi.
Ya ben yıkadım elimde, sen de elinde yıkayıver hadi. Şey yapma. Tamam çık hadi tamam.
Bu ne hal?
Çık ben tamam düşmüştüm. Üstüm başım bir şey oldu öyle işte, hadi çık tamam. Getir seninkileri de giyeyim üstüme yıkayayım. Kızım duş alıyorum ikisini bir arada, bunu da yıkayıver, ne var bak. Mis gibi yani.
Allah sana akıl fikir versin. Allah sana akıl fikir versin.
Çık tamam çık hadi. Dalga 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 dalga.
Dalgalanıyor.
Acun Bey.
Acun Bey.
Acun Bey.
Acun Bey nasılsınız?
Acun Bey.
Acun abi.
Aşkım hadi iftar olacak. Ne yapıyorsun? Saat kaç? Ne yapıyorsun onları?
Ya bunları vereceğim de olmayanlar bana.
Kim?
Onları ayırıyordum.
Şiva saçmalama, yepyeni daha yeni aldık bunlar. 4-5 sene oluyor. Niye veriyorsun bunlar? Bunlar verilmez.
Kaç? 4-5 sene.
Yavrum işlemeli bu. Bunu neye vereceksin? Bu belki de tek taştır. Pırlanta falandır bu.
Ay saçmalama ne olur ya. Onlar artık olmuyor. Eskidi bana olmuyor yani.
Bana olur saçma, ben giyerim. Hayır verme kimse.
Ay Toygan saçmalama lütfen rica ederim.
Şiva veremem. Hayır bak yanları falan açık, bana rahat olur bu. Aa ben verdirme.
Aa.
Hayır canım niye vereceğim?
Ha, ha.
Al.
Ay çok güzel oldu.
Severim.
Ay çok güzel oldu.
Tamam giyerim ben, olmaz. Var mı başka bana göre? Sakın atma.
Ya lütfen hadi tamam yapma ne olursun.
Giyeceğim ben, atma ya. Hayır istemiyorum. Tamam ben bunları giyerim. Olur bana.
Toygancığım rica ediyorum.
Yavrum Lastex bunlar. Lastex marka. Olur Lastex. Bak bunlar bak bak. Görüyor musun? Esner. Bak.
Artık gerçekten yani tükendim biliyor musun?
Tamam oldu hadi. Hadi bir şeyler yiyelim bak. Ekmek mekmek.
Çıkarır mısın şunları?
Hayır iyi bu, atma onları.
Ya çıkarır mısın diyorum.
Atma abicim atma, istemiyorum atmanı. Hiçbir şey atma evden lütfen ya. Oldu zaten.
Çöplüğün içinde yaşa o zaman, tamam mı? Çok güzel oldu.
Bayılırım baykuşa, bayılırım baykuşa. Hadi sen de gel.
Çok güzel oldu. Ay kafayı yiyeceğim. Vallahi kafayı yiyeceğim.